Hadi sofraya buyurun.
Oo, iyi, karnım da acıktı.
Kaptan yemeğe in.
Buyur Suat.
Hava bozuyor çocuklar. Ben kışlığa taşınıyorum.
Ali Bey amca, siz yemeği hep tam mı yersiniz?
O ne biçim söz Hüdaverdi? Yemek yarım yenir mi hiç?
Annem sizin için onlar sofradan yarı aç kalkarlar diyordu.
Söyle bakalım delikanlı. En çok hangi dersi seviyorsun sen?
Matematik dersini.
Aa, aferin benim akıllı oğlum. Peki neden seviyorsun matematiği?
Hocası 15 gündür gelmiyordu ondan.
Ay, ay.
Hüdaverdi?
Hı.
Mendilin yok mu?
Var ama vermem.
Şimşek çakıyor, hava fena bozacak galiba.
Hiç de değil, Allah baba fleşle resim çekiyor.
Aman çocuklar, dünkü yağmurda bir ıslandım, bir ıslandım ki yani sormayın.
Ahmak ıslatan mı yağıyordu?
Bizimkinin çalışı bu. Tekme, yumruk, zil hepsi bir arada. Aa,
Merhaba Ali Bey amca. Affedersin gece vakti seni uyandırdım. Ama çok mühim. Etrafı göremiyorum. Gözlüğüm burada mı kalmış?
gözlüğün gözünde ya Hüdaverdi.
Affedersin, aceleden aynaya bakmayı unutmuşum ya.
Hı?
Gene ne var?
Affedersin Ali Bey amca, yanlışlık oldu. Akil amcalara gidecektim.
Ali, Ali! Kalk! Kapı çalınıyor.
<laughs> Ali Bey amca, Ali Bey amca. <laughs> Öyle komik bir rüya gördüm ki. <laughs> Bak anlatayım.
Gecenin bu saatinde mi?
Tabii ya. Gündüz mü görecektim rüyayı? Yok. Ali Bey amcacığım şey demeyi unutmuşum.
Ne demeyi unutmuşsun?
Allah rahatlık versin demeyi.
Hadi sana da, sana da. Hı?
Ne oldu?
Bu çocuğun bu akşam bir derdi var mı? Dur bakalım.
Yazı gelirse gireceğim, tura gelirse bekleyeceğim. Hay Allah uçtu, herhalde yazıydı.
Gene merhaba Ali Bey amca. Bu gece burada kalabilir miyim?
Elbette kalabilirsin Hüdaverdi. Annen haberi var mı bu işten?
Var.
Peki bavul aldığında biliyor mu?
Tabii biliyor, annem taşıdı bavulu buraya kadar.
Ver şunu bana. Gel. Bu gece kaptan anneannesine gitti. Onun odasında kalabilirsin. Hadi şimdi üstünü örtelim. Allah rahatlık versin Hüdaverdi.
Sana da Allah rahatlık versin. Kapıyı kilitleme, belki içim sıkılır eve giderim.
<laughs>
Ali, Ali kalk, dışarıda bir kapı açıldı kapandı.
Hı? Hı?
Hay Allah cezasını versin. İnşallah boğazında kalmıştır. Bak bir de gülüyor. Tel dolabındaki bütün pastaları sen yedin değil mi? Boğazında kalmadı mı senin?